Finaller yaklaşıyor, heyecan artıyor ve Trabzon elemeleri için mucitler sabahın erken saatlerinden itibaren salona gelmeye başladılar. Bakalım Türkiye'nin mucidi buradan çıkacak mı?
Trabzon elemelerine hemen hemen tüm Türkiye'den mucitler geliyor.
44 sene önce dünyanın güneş etrafına dönmediğini, güneş burada karşısında alçalarak, yükselerek döndüğünü ve böylece kendi miğferinde şeysinde günlük dönüş yaptığını ispatladı.
Yusuf ve Nusret Bey gökyüzüne hayranlar ve bu merakı Galileo'dan bu yana yapılan buluşların aksini iddia eden bir icada dönüştürmüşler.
Yusuf Bey, gökyüzüne hayransınız. Bence hemen o soruyu soralım. İcat ne? Fikir ne?
Onu anlatacağım hemen şunun üzerinde. Şunu bir düzeltirsek bunu değiştirdiler. Dünyanın büyük dönüşünü güneşin çevresinde değil, karşısında yapıyor diyorum. Bunu matematikte ispat ediyoruz. Yok eğer matematiğe inanmıyorsanız görsel olarak da ispatını yapıyoruz.
Bir dakika, dünyanın dönüşünü?
Dünyanın büyük dönüşünü güneşin çevresinde değil, karşısında yapıyor diyoruz.
Değil.
Bunu matematikte ispat ediyoruz.
Aa. Buyurun edin. Merak ettim ben de.
Sözü araştırmacıya bırakıyorum.
50 senelik araştırmacı benim. Herkesin bildiği bir gerçek vardır. Denizciler dahi bilir onu. Kutup yıldızı büyük ayının tanımı ile 6 kat geçer kutup yıldızını bulur ve denizde yön verirlerdi. Şimdi dünyanın güneş etrafına döndüğünü iddia eden Batı dünyası dairesini aşağı yaklaşık 300 milyon kilometre olarak kabul ediyor. <clears throat> 22 Eylül 20 Mart arasında o dairenin tam çapı karşıdan karşıya uzanmış olur. Öyle mi? Yani 6 aylık aralıklarla o dairenin, dönüş dairenin bir çapı olur karşıdan beriye. Eğer dünya güneşin etrafına dönmüş olsaydı 6 ay aralıklarla biz büyük ayıyı ve kutup yıldızı kaybetmemiz gerekirdi. Halbuki şöyle bir gerçek yatıyor ortada. Güney yarımküre yıldızları kuzey yarımkürenin birinci enleminden gözükmesine imkan yoktur. Çünkü dünyanın yuvarlaklığı bir kamburluk oluşturur, küçük bir dağ oluşturur, görünmesine engel olur.
Dünya sizce kendi etrafında dönüyor mu?
Bak şimdi.
Ha, sadece evet ve hayır mı?
Bize göre, benim tahsil ettiğim ilme göre dünyanın üzerinde 3 hareket vardır.
Size göre, sizin düşüncenize göre dünya kendi etrafında dönüyor mu?
Bir, Kutuplar miğferinde günlük dönüşünü meydana getirir. 2. Güneşin karşısında alçalarak yükselerek yıllık dönüşünü meydana getirir. 365 küsür günde. Bir de Yalpa vardır. Yalpa dünyanın bilmediği bir gerçektir ve Medcezir olaylarının doğuşuna sebeptir.
Burada göstereyim.
Şurada.
Tamam, o, yani.
Şimdi şunu güneş olarak kabul edersek, biz bugüne kadar dünyanın şu eksende bunun çevresinde 365 günlük büyük yıllık dönüşünü yaptığını biliyoruz.
Evet.
Hep öyle öğrenmiştik.
Evet.
Bugüne kadar öyleydik. Biz diyoruz ki bu böyle değildir. Eğer böyle olsa örneğin dünya şurada 23,5 derece yatık olduğunu düşünürsek aydınlık taraf bu taraftır, karanlık taraf bu taraftır.
Evet.
Karanlık taraftan bakıldığı zaman karanlık tarafın yıldızlar, örneğin sizleri görmüş oluruz. 6 ay sonra dünya bunun çevresinde döndüğü için bu tarafa geçecek. Aydınlık taraf bu taraf olur, karanlık taraf bu taraf olur.
Evet.
Tamam.
Doğru mu?
Evet.
23,5 derece yatık yine.
Evet. Evet.
Karanlık taraf bu taraf. Böyle bakıyorsun küçük ayı, büyük ayı bu tarafta. Doğru mu? 6 ay sonra. Dünya bunun etrafında dönünce 365 günlük yıllık dönüşünü yaptı.
Ne kadar mesafe var o?
Yani onu söyleyeceğim.
40 derece, 35 derece burada, 35 derece bu tarafta, 180 derece.
Tamam da kutup ayı ne kadar bir mesafelik bir yükseklikte?
Çok uzak.
Güzel soru.
Çok uzak.
Çok uzak olduğu için o
Çok güzel bir cevap.
Çok.
açıdan da görebilirsiniz.
Evet. Evet.
Benimkini ispat edeyim.
Dünyada NASA var.
NASA olabilir.
İnsanlar çıktılar, dolaştılar. Oraya aletler gönderiyoruz.
Nereye dolaştılar?
Hala böyle şeylerle.
Çıkmadılar.
Peki tamam.
Bir dakika, çıkmadılar. Nereye çıkmadılar?
Yani nereye gittiler?
Şimdi siz içinizde astronom yoktur.
Çıktılar dedi. Yukarıdan 365 günü fotoğraflayan fotoğraf yoktur.
Olsa olsa dahi
Yani hiç NASA'nın
Yukarıda uydular var.
ilk duyduğunuz
elinde de yoktur.
Yani
Uydular var.
şeyi hiçbir zaman
Uydular dünyayla beraber gidiyor.
Ben cevabımı hemen vereyim. Hayır.
Niye hayır abi? Biz zaten bir şey yapmıyoruz ki.
doğru, ortada bir şey yok.
Biz yani şey mi? Hani burada mesela birisi dünya düz dese biz ona evet hayır mı diyeceğiz yani?
Bir icat var. Hayır.
Siz gidin astronomi okuyan birini anlatın, o size şey yapar.
Üzülerek hayır diyorum. Ya ilk defa bu yarışmada üzülerek hayır diyorum.
İzah eder size.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
İzlediler. Teşekkür ederiz.
Türkiye'deki astronomlara sesleniyorum. Lütfen bu ilmi bilgiyi masaya yatırsınlar, hesaplarımızı karşılaştıralım. Eğer biz haksızsak bu sefer ödülü ben vereceğim.